Fenerbahçe'de bu sezon yaşanan büyük değişiklikler arasında beklenmedik bir ayrılık haberi gündeme bomba gibi düştü. Sarı lacivertli takım Milan Skriniar, Diego Carlos, Talisca ve Mimovic gibi yıldızları kadrosuna katarken şimdi ise bir yıldız oyuncusuyla yollarını ayırıyor. Sarı lacivertli takım Kızıl Yıldız'dan transfer ettiği Mimovic'i Rus ekibi Zenit'e kiralık olarak gönderdi. Fenerbahçe'nin bu sezon 3 kulvarda da iddiasını sürdürmesi taraftarları heyecanlandırmıştı. Fenerbahçe ve Los Angeles FC, Cengiz Ünder'in kiralık transferi için anlaşmaya vardı. Ancak transfer penceresinin açık olduğu ABD'den gelen teklif tüm planları değiştirdi. ABD'nin köklü ekiplerinden biri Fenerbahçeli Yıldız için anlaşma sağladı. Bu ayrılık sarı lacivertli takımın kadro planlamasında önemli bir değişikliğe neden olacak. Taraftarlar bu beklenmedik gelişme karşısında şaşkınlıklarını gizleyemedi. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu kariyerini ABD'de devam edecek. Bu transfer oyuncu Cengiz Ünder için hem de kulüp için yeni bir başlangıç anlamına geliyor. Fenerbahçe'de yaşanan bu flaş ayrılık futbol dünyasında uzun süre konuşulacak gibi görünüyor.